Brüksel'de hava erkenden kararmaya başladı bile, değil mi? İşten veya okuldan çıkarken akşam ezanının çoktan okunduğunu fark etmek insanı bazen telaşlandırabiliyor. Özellikle Avrupa'nın göbeğinde kış mevsimine girerken günlerin bu kadar kısalması günlük planlarımızı da doğrudan etkiliyor. Bugün seninle 18 Kasım ile 2 Aralık tarihleri arasındaki 15 günlük namaz vakitlerini detaylıca konuşacağız. Böylece ibadetlerini daha rahat planlayabileceksin. Listemizin en başına, yani 18 Kasım 2025 Salı gününe baktığımızda, imsak vaktinin saat 06.07'de girdiğini görüyoruz. Güneş ise sabah 7.58'de doğuyor. Öğle namazı 12.35'te, ikindi ise 14.33'te. Dikkat ettiysen öğle ile ikindi arası oldukça kısa. Akşam ezanı 16.57'de okunuyor, yani 5'e gelmeden hava kararmış oluyor. Yatsı ise 18.33'te. Şimdi gel bir hafta sonrasına, yani 25 Kasım Salı gününe bakalım. Değişimi fark etmen önemli. İmsak vakti 06.16'ya gerilerken akşam ezanı 16.50'de okunuyor. Sadece bir haftada akşam vaktinden 7 dakika kaybetmişiz. Bu da demek oluyor ki ikindi namazını kılmak için aralığımız daralıyor. Listemizin son günü olan 2 Aralık 2025 Salı gününe geldiğimizde ise kışın etkisini iyice hissediyoruz. Sabah imsak vakti 06.25, güneşin doğuşu ise 8.19. Yani sabah işe gidenler için güneş epey geç doğuyor. Akşam ezanı ise 16.45'e kadar gerilemiş durumda. Yatsı namazı saati de 18.24'e düşüyor. Bu dönemde Brüksel'de yaşayanlar için en kritik uyarı şu olabilir. İkindi namazını geciktirmemek gerek çünkü kerahat vakti çok hızlı giriyor. Bu videodaki tabloyu durdurup telefonuna kaydedebilirsin. Böylece önümüzdeki 2 haftayı kafanda netleştirebilirsin.